Herkese merhaba. Ucuza Gezen Doktor. Bugün gene bir önceki videodaki e, aynı konsepte bir video çekmek için yollara düştü. Bu sefer yine yiyeceğiz. Yine ucuza yiyeceğiz. Önceki video çok beğenildi. Hatta kanalın en çok beğenilen videosu oldu. Yani o kadar yer gidiyoruz. Zorluk, dünyanın birçok yerine gidiyorum ama Kemeraltı Sokak Lezzetleri kadar izlenen bir videom olmadı. Birçok da mesaj atıldı. Dediler çok güzeldi, şu var mıydı, bu var mıydı falan. İstanbul'da da bunun değişik versiyonlarını yapmaya karar verdim. Şimdi bugünkü e, videonun konusu İstanbul'un tarihi fırınları. Tarihi fırınları. Şimdi tarihi fırınlardan kastım tarihi olan fırınlar. Yani e, bir hikayesi olan fırınları yapmak istiyorum. Çünkü çok fazla fırın var İstanbul'da biliyorum ama tarihi fırınlar istedim. Hikayesi olan fırınları yapmak istedim. İstanbul'da bunları yapmak kolay değil biliyorsunuz. Trafik sorunu var, sıcak şu an çok fazla. Bir iki günde bitecek. Bugün başlıyorum. E, Temmuz ayını böyle geçireceğim. Temmuz ayında yurt dışım yok. O yüzden e, yeme içme üstüne yapalım. Sizin de en çok sevdiğiniz galiba. Bu fırınların ilki de Beşiktaş'ta Tarihi Hasanpaşa Fırını. yedi sekiz Hasanpaşa Fırını. Şimdi oraya gidiyorum. Şu an Beşiktaş'tayım zaten. Onun önünde tekrar konuşalım sizinle. Evet, şimdi geldim. Tarihi yedi sekiz Hasanpaşa Fırını'nın önündeyim. Dediğim gibi bugün tarihi olan fırınları anlatacağım size. Tarihinden de bahsedeceğim. Ee, bana çok saçma geliyor anlatmadan olaya girmek. Mutlaka tadacağız ama gastronomi turu olacak. Fakat tarihi çok önemli. Özellikle İstanbul'da tarihi fırın dediğiniz anda ilk çıkan yer tarihi yedi sekiz Hasanpaşa Fırını. Hikayesi de şu. Hasan Paşa Çorumlu. İstanbul'a geliyor. Bir asker oluyor yani her statüsünde. Sonra Kırım Savaşı'nda çok büyük başarılar gösteriyor. Daha sonra tabii o zamanlar askerlerin birçoğu Arnavutlar ve Çerkezlerden. Gözü pek bir asker. Fakat bin sekiz yüz yetmiş altı yılındaki o e, birinci Meşrutiyet'in başarısız sonuçlanmasından sonra ikinci Abdülhamit'in e, meclisi kapatıp Ba- savaşı bahane edip kapatmasından sonra e, Ziya Gökalpler, Ziya Gökalp başta çektiği, Namık Kemal'lerin başı, başını çektiği Jön Türkler e, bir ikinci meşrutiyet kurmak istiyorlar. Bunun için de beşinci Murat'ı tahta geçirmek istiyorlar. Ve Çırağan baskını oluyor. Ali Suavi bas Ali Suavi'nin başkanlığında küçük bir grup Çırağan Sarayı'nı basıyor. O zaman da Hasan Paşa Abdülhamit'in yanında bir sopası var. Ali Suavi'nin kafasına vuruyor ve Ali Suavi'yi öldürüyor. Tabii bu çok büyük bir olay. Yani e, kimseye faydası olan bir şey değil fakat sadece Hasan Paşa'ya faydası oluyor. Ve Hasan Paşa ondan sonra Abdülhamit'in yanından hiç ayrılmıyor. Kendisine bir yalı veriyor. Karşıda yedi sekiz Hasan Paşa yalısı var. Bu yalı e, İsmet İnönü zamanında galiba satılmış. Kaynaklara göre Hasan Paşa'nın bunu daha sonra e, geri verdiği söyleniyor. Şu an Nezih Barut'unmuş araştırdığıma göre. Ve burayı açıyor kendisi. bin dokuz yüz beş yılında da ölüyor. O günden beri de bu fırın burada ve kurabiyeleri ve keklerini anlata anlata bitiremiyorlar. Yıldız Kenter, Nejat Uygur ve Büyük Başkan Süleyman Seba burada e, hep buradan alışveriş yapıyormuş. Müşterilerindenmiş. Burası Beşiktaş Sinan Paşa. Şimdi girelim bakalım. Biz de tadalım sizinle beraber. Evet, dükkana giriyoruz. Dükkana girer girmez bizi Hasan Paşa'nın resmi karşılıyor. Bakın yazıyor, Erlik'ten Maraşerli'ye kadar yükselen nadir isimlerdendir. Heh, size onu anlatmayı unuttum. Neden ismi yedi sekiz? Ben bunu çok araştırdım. İsmi şöyleymiş. Ee, anlatılana göre Hasan Paşa okuma yazma bilmiyor. Okuma yazma bilmediği için de bir normal V bir ters V arasında çizgi çektiği zaman hani H olur gibi anlatılmış. Arapçada yedi sekize benzediği için de imzası o şekildeymiş. Yani V ters V ortasında bir çizgi yedi sekiz. yedi sekiz Hasan Paşa da buradan geldiği söyleniyor. Kesin bir bilgi yok. Kimileri de medrese okuduğuna dair iddialar da var. Dediğim gibi en e, bilinen rivayet buymuş.
Kakaolu var.
Nasıl kekim var dedin?
Havuç cevizli ve kakao.
Tamam, havuç cevizli bir tane kek. Tarçınlı kurabiye. Onun o ne kadar kilosu?
Bunun kilosu yüz yirmi lira.
Şimdi arkadaşlar kekin kilosu yüz yirmiymiş. Tarçının ne kadar dedin?
yüz altmış lira.
yüz altmış lira. Tamam, ikisini istiyoruz.
Sağ ol. Başka bir isteğiniz?
Fiyat listemiz burada. Teşekkür ederim. Sağ olun.
elli lira verseniz tamamdır.
Tamamdır, elli lira tuttu arkadaşlar. Şimdi birazdan tadacağım. Tadarken de size tadını nasıl olduğunu söyleyeceğim. Evet, Hasan Paşa fırınına geldim. Aldım. Ee, en çok anlatılan forumlarda söylenen tarçınlı kurabiyesiymiş. Ve kekleri. Gerçi üzümlü kek için gelmişti ama kalmamış. Kakaolu kek aldım. Şimdi bakalım tarçınlı kurabiyeyi sizin yanınızda tadıyorum.
Çok taze. Ve en önemlisi de insanın ağzına dağılıyor. Tereyağı kokusu yani bazen rahatsız eder insanı, hiç öyle bir şey yok. Odun fırında pişiyormuş. İçeride sordum. Zaten sırrımız o dedi. Ve kurabiyeyi kurabiye yapan yağdır her zaman. Yağlarımız kaliteli dediler. Önceki Kemeraltı videosunu izlemişseniz genellikle şöyle davrandım hep. Evet, damak tadı kişiye göre değişir ama benim için önemli olan rahatsız etmemesidir. Ve gerçekten çok güzel. Şimdi bundan sonra keke geçeceğim. Sıra geldi keke. Şimdi açık konuşayım, ben kek seven bir insan değilim çok fazla. Ve kek olayının çok böyle abartıldığını düşünüyorum. İçerideki arkadaş da itiraf etti. Abi sabah gelseniz daha iyi olur. Keklerimiz akşama doğru sertleşiyor dedi. Ben de şu an saat yediye geliyor. yedide geldim buraya. Kekleri öyle çok çok taze değil ama yani ee, dışarıda yediğimiz o keklere nazaran gerçekten güzel. Malzemesi bol. Fakat buraya gelirsem tercihim her zaman kurabiyeler olacak sanırım. Evet, ilk durağımız bitti. İlk durağımız Beşiktaş'ta Sinanpaşa'daki yedi sekiz Hasan Paşa fırınıydı. Dediğim gibi çok tarihi, yani hani e, İstanbul'un en eski fırınlarından biri muhtemelen. İlk e, o çıkıyor zaten her yerde. Şimdi yine Beşiktaş'ta başka bir yere gidiyorum. Tarihi Oktay Kurabiye Fırını. Burası da kurabiyelerle meşhurmuş. O kadar eski değil ama lezzetiyle çok e, anlatılıyor. Başka yere hiçbir şekilde franchise şube açmayacağım demiş. Anadolu yakasında özellikle işimin başında olacağım demiş sahibi. Bakalım. Şimdi oraya gidiyoruz. Orada kurabiye tadacağız. Evet, geldim. Tarihi Oktay Kurabiye Fırındayım. Sadece bir fırın değil. Yani ee, bir fırın olarak düşünmeyin bunu. Ee, önde şey yapabileceğiniz, ee, kahvaltı yapabileceğiniz, aynı zamanda limonata içebileceğiniz de bir yer. Sordum arkadaşa, neyiniz meşhur dedim.
Acı badem ve koko.
Tamam, birer tane verir misin?
Tabii ki.
Ne kadar ikisi?
İkramımız olsun.
Hayır olmaz hocam. Lütfen rica ediyorum. Hayır, hayır bak lütfen rica ediyorum. Almaz, almam. Gerçekten almam. Lütfen rica ediyorum. Hayır hiç tarzım değil. Ben buraya şey için...
Sıkıntı yok, bizim e, her daim yani e, ilk burada zaten burada gelen kurabiyeler genelde ikram edilir. Yani dışarıda paket olarak götürürsünüz veya masada yerseniz o zaman
Peki şöyle yapalım mı? Ben yanına bir limonata istiyorum. Limonatanın parasını alacaksın ama. Burada oturacağım, tamam mı?
yok abi, tamam.
Ay, teşekkür ederim. İsim neydi?
Rica ederim Mücahit.
Mücahit, çok teşekkür ederim. Şimdi tadacağım. Arkadaşlara anlatacağım.
Mazlum Bey bizim
Hadi.
Benim mesleğim bu.
Evet arkadaş parasını almayınca limonata ile anlaştık. Limonatanın parasını vereceğim ve acı bademli kurabiyesiyle başlıyorum. Başarılı. Gerçekten çok güzel. Edirne'de okudum. Acı badem oradan aşinayım. Çok acı gelir ama kurabiye de ayrı güzel oluyor. Bu sınıfı geçti. Bu da koko. Bu da çok tercih ettiğim şeydi normalde ama meşhur dediler. Yani burasının meşhurmuş. Yani dediğim gibi rahatsız etmeyeceği kesin. Yakmıyor insana. Ha biraz şeker oranı fazla gibi geldi bana. Çok taze. Burada tercihim acı bademli kurabiyeden yana. Ve limonata. Çok sempatikler. Ücret almayacağımı söyledi. Olmaz dedi. Zaten duydunuz içeride. Bakalım kurabiyelerden sonra midem ne halde olacak? Onu da haber veririm size.
Böyle evde olduğum zaman şey yapmıyorum. Yemeği yiyorum.
Evet, şimdi üçüncü durağıma geldim. Tarihi Galata Simitçisi. Şimdi simidin Osmanlı'daki yerini biliyorsunuz. Simit Arapça e, samitten, e, beyaz un galiba demekmiş. Hasun ya da beyaz un demek oradan geliyormuş. Tabii Osmanlı'dan gelen e, bu kültürün bir hikayesi çok eskiye dayanıyor. Zamanında Safranbolu ve Kastamonu yöresindeki ustalar genellikle çok güzel e, bu simidi yaparlarmış ve İstanbul'a geldikten sonra da Galata, Unkapanı, Kumkapı civarlarında, Beyoğlu civarlarında çok güzel simitler yapılmaya başlanmış. bin yedi yüz hatta Osmanlı e, arşivlerine göre padişah halka sokağa çıktığı zaman onu bekleyen askerlere, devreye gezen askerlere simit dağıttığı söyleniyor. Yani simidin ayrı bir yeri var. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde de simidi halka diye geçermiş ve çok büyükmüş. Yani araba tekerleği kadar olduğu söyleniyormuş. Evliya Çelebi seyahatnamesinde. Daha sonra küçülmüş, simidi halka simit olmuş.
Ve simit fırınlarının hikayesi başlamış. O da şöyle başlamış. bin yedi yüz altmış bir yılında ekmek fırınlarıyla simit fırınlarının sahipleri birbirine giriyor. Anlaşamıyorlar. Kadı diyor ki simit fırınları ekmek yapamaz, ekmek fırınları simit yapamaz. Ayrılıyorlar. O zaman da simit fırınları artıyor. İşte İstanbul'un da yaklaşık altmış yıldan fazla olan bir simit fırının önündeyiz. Galata Simitçisi'nde. Şimdi burası Erdal Özdemir Bey'miş. Kendisi şu an burada olmadığını söyledi. Kardeşiymiş. Biz ondan simit alacağız. Tarihi odun fırınında pişen, hiçbir katkı olmadığını söylüyor. Simitimiz. Kendi görürseniz çok tarihi oldu belli. Kardeşim simitin ne kadar?
on iki.
on iki lira oldu maşallah. Yani bir liralık simit on iki lira oldu öyle mi?
on iki T L. Yıl iki bin yirmi üçte oldu.
Artacak mı?
Ee, şu anda bir sene içinde gözükmüyor daha.
Yok, ona büyük konuşma da her an olabilir bence.
Yani her an olabilir ama şu şartlarda şu an gözükmüyor.
Peki tamam, bana bir tane verir misin?
Burada mı olacaksın abi?
Tabii burada kapının önünde yiyeceğim. Tadalım bakalım simidi. Tekrar size ee, geri dönüşüm vereceğim. İşte benim İstanbul'da herhalde en çok hoşuma giden olay bu. Simit. Tarihi Galata simitçisinden simidimizi aldık. Odun ateşinde pişiyormuş. Odun fırında pişiyormuş pardon. İçinde pekmez varmış. Özelliğimiz dedi on on iki dakikadan aşağı kesinlikle olmaz. Hızlı yapmayız dedi. Ee, İstanbul'un birçok yerine ben buradan veriyorum abi dedi. altmış yılda aşkın süredir. Tokat'tan gelmişler. Normalde dedesiymiş yapan kişinin. Önce çalışmaya başlamış. Sonra çalıştığı yeri satın almış. Önce seyyar başlamış daha doğrusu. Bir yerde işe girmiş. Sonra bakmış çok iyi gidiyor bu iş ve burayı sahibi olmuşlar ve hiç bozmadan devam ettiğini söylüyor. Tadına bakıyoruz. Yani benim bu üçüncü durağım ve akşam saati. Sabah peynirle çayla beraber çok daha güzel olacağına eminim. Ama başarılı. Hani simitte bazen bu arkadan bir koku gelir. O koku yok. Susamı çok bol. Ve önemlisi de çıtır çıtır. Ben doğma büyüme İzmirliyim. İzmir'de gevrek deriz biz. Onun özelliği iki defa pişmesiymiş. İşte her yörenin simitleri farklı olmaya başlamış. İşte Niğde simidi var, Tokat simidi var. Herkes kendi özelliğini katmış ama olay bu. Gelirseniz tam Karaköy'de Tarihi Galata simitçisine mutlaka uğrayın derim. Ama maalesef on iki lira.
Merhaba. Dün başladığım İstanbul'un tarihi fırınları e, turunun üç durağını yapmıştım. Yine akşam saatlerinde bugün Kasımpaşa'da dördüncü durağı yapıyorum size. Bahriye Fırını. Şu karşıma görmüş olduğunuz Bahriye Fırını. bin sekiz yüz doksan yılından beri var olan bir fırınmış burası. Tarihi Kasımpaşa semtinde. Ee, ve İstanbul'da yiyebileceğiniz en iyi kandil simiti ve galetaların burada olduğunu söylüyorlar. İçeri girer girmez ortamı çok yazmışlar. Yani tarihi ve tarihi dokusu bozulmamış. Yine aynı şekilde odun fırını. Tadına bakacağız birazdan. Bu dördüncü durağım. Bundan sonra bir durağım daha kalacak. Kapanışta gene ilki gibi. E, ilki çünkü çok tarihi bir fırındı. Kapanışta ona ayırdım. Bu da onlar kadar hemen hemen ama bakalım içeri girince göreceğiz. Evet, içeri giriyoruz. Un kurabiyeleri bizi karşılıyor.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Kandil simitlerimiz var, galetalarımız var. Ve odun. Bu işin piri galiba şeyi bu, odun. Ne kadar tarih kokan bir yer. Şimdi alalım bakalım abiden. Evet, şimdi buranın kandil simidini çok anlattılar. Abi de sağ olsun kandil simidi vardı. Abi ne kadar kandil simidin?
kırk beş lira.
kırk beş lira. Şu görmüş olduğunuz kandil simidini aldık. Şimdi birazdan yiyeceğim. Yer, yerken de size gerekli bildirimleri yapacağım.
Gir içeriye ben çay içeyim.
Abi benim için e, bu fırını senin için açacağım dedi. Ve size bu tarihi odun fırının içini göstereceğim arkadaşlar.
kırk beş metre.
Görebiliyor musunuz arkadaşlar? kırk beş metrekareymiş. Abi bunun içine siz nasıl yapıyorsunuz? En dibe kadar nasıl gönderiyorsun?
sekiz metre küre.
sekiz metre küreğim var. Düşünebiliyor musunuz? Ben hayatımda böyle bir şey görmemiştim. Yani şahit olmak çok güzel. Kamerayı daha fazla sokamıyorum çünkü çok sıcak. bin sekiz yüz doksan yılından beri var olan fırının şu an içine bakıyoruz. Tavanı bir harika. Dükkan hiç otantiğini bozmamışlar.
Yok yok. Kabloları görüyoruz. Hepsi.
Kablolarıyla beraber. Evet, şimdi aldım bakalım. Gerçekten çok güzel. Yani gerçekten çok güzel. Çünkü simit havası var. Ben zaten kandil simidi ama diğer kandil simitlerinde bunu göremiyorduk.
Arkadaş dedi sağlığına dedi kavuştum.
Ha, ben göremiyordum. Hafif gevrek. Fırını zaten size gösterdim içeride. Ben çok beğendim. Ben çok beğendim. Konuştuğum zaman İstanbul'da en eski olduğunu söylüyor içerideki çalışan arkadaş. Fırınını gösteriyor. Mutlaka gelin Kasımpaşa'da. Kasımpaşa yolunuz düşerse mutlaka ama mutlaka buraya gelin diyorum. Gerçekten efsane.
Evet, tarihi fırınlar lezzet durağımı son noktasına geldim. Son noktam da çok tarihi, çok mükemmel bir yer. Şu an Eyüp Sultan'dayım. Görüyorsunuz. Çok kutsal bir yer ve dediğim gibi ben bu e, gastronomi turunu yaparken özellikle tarihi olan fırınları seçmek istedim. Seçtiğim yerde Akmanoğlu Fırını, karşısı. bin sekiz yüz seksen üçten beri açık olan ve tarihiyle e, mükemmel bir yer. Birkaç defa gelme imkanım olmuştu. Bir gün bir hastam e, buranın kurabiyesini getirmişti bana. E, şimdi size ufaktan bahsedeyim. Akmanoğlu Fırını'nın ilk hikayesi Mustafa Efendi ile başlıyor. Safranbolu kendisi. bin sekiz yüz seksen üç yılında hacca gidiyor. Hacca gittikten sonra tek hayalim İstanbul'a gelmek diyormuş. Varlıklı bir aile olmasına rağmen tarlaları falan varmış anlattığına göre. Ama İstanbul'a gelmeyi kafaya koymuş. İstanbul'a gelmiş fakat esas derdi İstanbul değilmiş. Eyüp Sultan'mış. Yani bu kutsal mekana da karşısında bir yer almakmış. Tabii o zamanlar bu mümkün değilmiş. Fakat bin dokuz yüzlerin başında burada çok büyük bir yangın çıkıyor. Yangın çıkınca kadının izniyle buradaki dükkanlar satılığa çıkıyor ve kendisi e, Eyüp Sultan'a en yakın dükkanı alıyor. Karşıya alıyor. Altı kuşaktır. Altı kuşaktır devam eden e, bir fırın burası. Ve Akmanoğlu soyadını alıyor sonra kendisi. İstanbul'da yiyip yiyebileceğiniz en güzel e, acı badem kurabiyesi diyorlar. Bir de Eyüp halkası. Eyüp halkasının da sanırım iki bin on beş ya da iki bin on dokuz olması lazım. O günden beri tescillenmiş. Eyüp halkasını da e, burası satıyormuş. Şimdi içeri gireceğiz bakalım sizinle beraber. Ve e, tadacağız. Şurada bir yerde bakın bin sekiz yüz seksen üç yılı Akmanoğlu. Tam böyle Eyüp Sultan'a doksan dereceyiz. İçeri giriyoruz. Hocam merhabalar. Ee, acı badem kurabiyesi istiyorum. Tadımlık, tadımlık alacağım iki tane. Bir de Eyüp halkası var mı? Bir tane ondan alalım biz. Tadacağız. Merhabalar. Yok, teşekkür ederim. Sağ olun. Aynı zamanda ekmekleri hakkında da anlatan anlatla bitiremiyor. Diğer beyaz ekmeklerden çok farklı olduğu söyleniyor. Ne kadar hocam? İki tane e, bademli kurabiye ve bir Eyüp halkası on üç lira. Doğru mu hocam? Tamam hocam. Önce Eyüp halkasıyla başlamak istedim. E, susamsız kandil simidinin küçüğü. Evet, güzel. Çok taze. Harika kokuyor. Biraz yavan geldi bana. Yani evet güzel ama Çok tercih edebileceğim bir şey değil ama gerçekten gerçekten çok güzel. Şimdi buranın esas methedilen şeyiyle devam ediyoruz sizinle. Acıbademli kurabiyesi. Ben bunu dün de yedim biliyorsunuz. Fakat bunun hakkında çok büyük bir iddialar var. Türkiye'de bundan iyisi yok deniyor. Bakalım. Evet. Gerçekten çok güzel. Gerçekten çok güzel. Yani bu bambaşka. İçindeki o sakız gibi bir kıvamı var. Favorim bu diyebilirim. Akmanoğlu fırının kurabiyesini tek geçiyorum şu an. Evet, İstanbul Avrupa yakasının tarihi fırınları turum Eyüp'te noktalandı. beş durak gezdim. Mutlaka vardır ee, daha fazla. Ama benim gezebildiklerim, görebildiklerim ve özellikle de e, internette en çok okuduklarım bunlardı. E, kapanışı bu Akmanoğlu fırınıyla yaptım. Sorarsanız bana Akmanoğlu fırının e, Acıbadem kurabiyesini tek geçiyorum. E, yedi sekiz Hasanpaşa fırınındaki kurabiye de çok güzeldi. Bu ikisi favor-, bu ikisi favorim. E, bugün gittiğim Bahriye fırınının da evet içerisi fırının özelliği çok güzeldi. Kandil simidi bir başkaydı. Umarım beğenirsiniz. Yolunuz düşerse bunların birine mutlaka gelin derim. Hatta e, özellikle de gelmenizi tavsiye ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.